Şimdi ikisi oraya halıya serme, sen onu çek, ben şuraya sereyim.
Ben size biraz görüntü veririm şimdi. Bak bak.
Önce Türk Hava Kurumu'nun Sivas'ta açmış olduğu bir kurs vardı. Önce onunla başlangıç eğitimini aldık. Ardından burada Sivas'ta uçan bizden daha tecrübeli arkadaşlarla birlikte uça uça kendimizi geliştirdik. Yaklaşık 3 yıldır yamaç paraşütü sporuyla uğraşıyorum. Bu sporu Sivas'ta yaklaşık 200 metrelik bir tepeden yapıyoruz. Geçenlerde arkadaşımızla birlikte bu spora daha dikkat çekmek için önce tavla oynadık. Hem uçarken canımız sıkılmasın, eğlenmek için hem de bir farkındalık yaratmak için. Sivas'ta bu sporu daha çok geliştirmek için ve tanıtım yapmak için çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde de daha farklı projelerimiz olacak. Bu tarz videoları sosyal medyaya attığımızda da daha çok ilgi görüyor. İnsanlar daha çok merakını uyandırıyor ve insanlar bu spora daha bir heyecanla farklı şekilde yaklaşıyor. Ne kadar güvenli olduğunu da göstermeye çalışıyor ayrıca bu sporun. Elimizden geldiğince bu sporu geliştirmek için uğraşıyoruz.